Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size harika bir tatlı tarifiyle geldim. Size revani tatlısı yapacağım. Malzemelerimiz bu şekilde gördüğümüz gibi sırasıyla koyacağız. 3 yumurtayla başlıyoruz. 3 yumurtamızı kırdık. Yumurtalarımızı oda sıcaklığında bekletirsek hamurumuz daha iyi kabarır arkadaşlar. 1 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz ve beyaz bir hal alana kadar çırpıyoruz. Güzel çırptıktan sonra arkadaşlar 1 çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Burada 1 su bardağı irmiğimizi ilave ediyoruz. 1 su bardağı yoğurdumuzu, yoğurdumuz ev yapımı anne yoğurdu arkadaşlar. Yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Ve 1 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Bunları güzel çırpacağız. Sonrasında kabartma tozu ve vanilya ekleyeceğiz. Güzel bir şekilde çırpmaya başladık arkadaşlar. Çırpma işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar kabartma tozu ve vanilyamızı ekliyoruz bir adet. Sonra tekrardan çırpmaya devam. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır oldu. Şöyle borcamımızı güzel bir şekilde yağlıyoruz yapışmasın. Bunu yuvarlak tepside de yapabilirsiniz. Borcamda da elinizde nasıl kap varsa onunla değerlendirebilirsiniz. Şu şekilde yağladıktan sonra karışımımızı içerisine döküyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi fırınımızı açıyoruz. 180 derecede 40 dakikada pişireceğiz arkadaşlar. Isıtılmış fırın olursa daha iyi olur. Orta rafında 180 derece 40 dakika. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir tarafta kekimiz pişerken biz de revani'nin şerbetini hazırlayalım. 3 su bardağı su, 3 su bardağı da şeker ilave ettik. 2 bardağını koydum. 3. bardağını size göstermek istiyorum bu şekilde ilave ediyoruz. Şekerimiz eriyene kadar karıştıracağız. Bu arada da zaten kekimiz pişmiş olacak. Bu işlemi yaptıktan sonra balkona koyalım soğuması için. Sonra tekrardan birleşiminde sizlere çekimime devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şerbetimiz bu şekilde hazır. Şekerimiz eridi. Şimdi altını kapatıp balkona soğuması için götürüyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır, pişti. Şöyle İstediğiniz boyutta kare şeklinde kesebilirsiniz. Ben şu şekilde borcamıma uygun bir şekilde karelere böldüm. İçerisine şerbetini çeksin diye bıçak yardımıyla böyle aralara batırıyorum. Harika bir revani oldu arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Muhakkak denemelisiniz. Şöyle bu tarafta da şerbetim var. Bunu soğuttum. 3 bardak suya 3 şeker. Soğuduktan sonra yarım su bardağı, yani yarım limon diyelim, içerisine ilave ediyoruz. Fazla şerbeti baymasın diye limon ilave ediyorum. Harika da bir tat veriyor. Şimdi revanimin üzerine şerbetimi dökeceğim. Kekimin sıcak olması gerekiyor. Şerbetimin de soğuk olması gerekiyor arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bu şekilde her yerine gelecek şekilde ıslatıyoruz. Zaten kabarmaya başlıyor. Oo, harika oldu. Birazdan da süslemesine geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hindistan cevizi ile süsleme işleminde yaptık. Şimdi sizin için servisi yapacağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde ne kadar harika kabardığını görebilirsiniz. Tabağımıza da bir limon eşliğinde servis yapabiliriz. Şu şekilde. Deneyen herkese afiyet olsun şimdiden. Hoşça kalın.